Sevgili dostlar, merhaba. Çok Hızlı Gündem'in bir diğer programıyla yine birlikteyiz. Bugün birkaç saat önce Özgür Özel'in bir mülakatına denk geldim. Başka bir yerde yapılmış ama C H P'nin resmi web sitesi de bunu paylaşmış. Orada akla zarar ifadeler gördüm. Ve çok ciddi eleştiresim var. Yani aslında çok daha sert laflar edesim var. Fakat A K P ile şu veya bu gerekçeden paralel düşmek istemiyorum. Yani şu an A K P, C H P'ye çok yüklenirken başka gerekçelerim olsa da A K P ile paralel düşmek istemediğim için kendimi bir miktar sansürlüyorum. Ama buna da değinmeden geçemeyeceğim. Yani arzu ettiğim her şeyi söylemeyeceğim, söylemek istediğim her şeyi söylemeyeceğim. Fakat değinmeden geçemeyeceğim. Bu mülakatta Özgür Özel İmralı'ya komisyon, hani bir komisyona dahil ya, terörü meşrulaştıran, ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş değerlerine, kuruluş ilkelerine dinamit bağlayıp, bütün o dinamiti patlatacak o şey vardır ya çizgi filmlerde böyle bir buton. O butonu da Abdullah Öcalan'ın eline veren o komisyonun parçası. Bu komisyonun İmralı'ya bir heyet göndermesi söz konusu. Bununla ilgili ya önümüze gelsin konuşuruz, bakarız diyor. Yani olur mu lan öyle şey bile diyemiyor. Akla zarar bir iş. Yani devamını çok konuşmayacağım. Ama bunun yerine ne yapacağım? İnsanlara sordum. Biraz da argumentum ad populum yapalım. İnsanlara dedim ki arkadaşlar sizce Özgür Özel bu süreci nasıl yönetiyor, nerede hatalar yapıyor? Ve insanlar bir takım yorumlar yaptılar. Hepsi muhalif bunların. Birçoğunu da tanıyorum bu arada yorum yapanları. Diğerlerini özetleyen yahut ilginç tespitler yapan yorumları sizler için seçtim. Şimdi tek tek sizlerle bunları paylaşacağım. İlk ile başlıyoruz. Diyor ki, görevi alırken sanki başka derdi yokmuş gibi coşkuyla selam olsun Selahattin Demirtaş'a diye bağırıp aradan altı ay geçip Selo'nun Erdoğan ve Bahçeli'nin sağlığına duacı olması şokundan sonra hala da aynı kitle oynamaya çalışması büyük hata sayılabilir. Belki minik bir seçim koalisyonu için yanına gelebilecek iki partiyi de saf dışı bırakmış oluyor böylece. Sürekli bir romantik solculukla bağırıp çağırıyor demiş bir izleyicimiz. Bir diğeri şöyle söylemiş, bu konunun uzmanları da bu arada dile getiriyor, örtüşen bir tespit. Saraçhane'de çok ciddi bir Atatürkçü milliyetçi kitle vardı. O kitlenin enerjisini söndürdü. bir Mayıs'ta Taksim'e dedi, sözünü tutmadı. Saraçhane'deki gençler İmamoğlu'nu çok sevdikleri için değil, artık yetmiş yaş üstü siyasetçileri tasfiye etmek, Cumhuriyet'in kuruluş değerlerine sahip çıkmak ve umutsuz bir gelecekten kurtulmak için oradaydılar. Komisyona katılım çok ciddi bir hataydı. Bu kadar kenara sıkıştırılmışken Kürtçülerin arkasına takılması yanlıştı diyor. Seçmen diyor bunları. Ben de sonuçta gazeteciyim kardeşim. Şu an seçmenin bu konudaki yorumlarını paylaşıyorum. C H P'liler de ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Bunu bir veri olarak kabul edip gündemlerine de alabilirler. Görmezden de gelebilirler. Bir diğeri Ne diyor? on dokuz Mart'ta sokaklarda başlayan süreci kötü yönetti. Gençleri yalnız bıraktı. Tepkiyi sönümledi. Süreçte en efektif yöntem olan ekonomik boykotu da sönümledi. Bir de geçen hafta utanmadan gençleri kırmamak için mecburen katıldık imasında bulundu. Süreç boyunca gelişen olayların çoğuna verilen tepkiler de eksik veya yanlıştı. Lozan'a sahip çıkmayı geçtim, adını dahi anmadı. Üstüne komisyona girdi. Komisyona seçtiği isimler komisyona girmesinden de komikti. Çünkü sadece komisyona girme kararı almış değil, komisyona belli isimler de verdi. Bu isimlerin de çoğunun bayağı Apo'yla gönül bağı olduğu ortaya çıktı. Süreçte doğruları da vardır. Hatta Kılıçdaroğlu'na kıyasla çok daha fazladır ama saydığım kısımlar büyük sıkıntı. En koyu Kürtçüden daha çok Kürt demesi, ikinci süreçteki konumlanması gibi hatadan da öte tercih sayılan durumlar da var. Bu durumları hata gibi değil, kronik ve rezil tercihler silsilesi olarak yorumlamak gerek diyor. Çok güzel yorumlamış. Bir diğer dostumuz ne diyor? Saraçhane eylemleri başladığında gençlerin hangi ideolojik zeminden geldiğini ya doğru okuyamadı ya da bile bile görmezden geldi. Muhalefet olmayı reddedip muktedirin safında yer aldı, temelleri iktidarca atılan komisyona gönüllüce katıldı diyor. Bir başka dostumuz ne diyor? on dokuz Mart sürecindeki eylemleri kişisel mitinglerine çevirdi. Belediye seçimlerinde aldığı oyların tamamını kendinin, milliyetçilerin oylarının da çantada keklik olduğunu zannetti. Komisyona Cumhuriyeti korumaya gidiyoruz deyip İmamoğlu'nu salma şartı koydu. Şeyh Said anan vekilleri ve hatta genel başkan yardımcılarına sahip. Bir başka izleyicimiz ne diyor? Sırtını Türk milletinin temiz evlatları yerine geleceğini bizimle beraber görmeyenlere, parantez içinde dem ve veya ilkesiz siyaset yapanlara dayaması, hep oralardan medet umması. Yine bir başka dostumuz, Erdoğan'a benzer liderlik tarzı sergilemeye çalışması. Otoriter taklit dediğimiz bir psikolojik mekanizmanın sonucu. Bilim bize şunu söylüyor, uzun süre güçlü bir figürle aynı arenada var olan muhalif lider farkında olmadan onun yöntemlerini kopyalama eğilimine giriyor diyor. Bu dostumuz devamını da yazmış ya, uzun bir analiz yapmış ama özetle diyor ki kötü, azıcık sol soslu bir A K P taklidine dönüşüyor partisi ve kendisi de Tayyip Erdoğan'ın böyle bir versiyonuna dönüşüyor. Bir başka izleyicimiz, yerel seçimler sonrası başlatmak istediği normalleşme süreci hatalıydı. Derhal erken seçimi gündeme taşıyarak iktidarı yenildikleri kabulünde zorlamalıydı. Yine bir başka dostumuz, ihanete ortak olmak gibi bariz hatalara çok kez değinilmiş. Bence en büyük hatası yerel seçimde birinci parti olmasını kendi başarısı zannetmesi. Bu başarı sarhoşluğuyla kendi yöntemine aşık olması ve aynı yöntemle kazanmaya devam edeceğini sanması. Kendi yöntemi ne peki? Demek kucak açmak, Bahçeli'ye el uzatmak, milliyetçiler yokmuş gibi davranmak.
Bir başka izleyicimizin yorumu, toplumsal muhalefetin tek merkezinin C H P olduğu yanılgısına kapıldı, antidemokratik uygulamaya tepki gösteren muhalefet partilerini yok saydı, gözü Cumhur İttifakı yancısı Dem'den başka kimseyi görmedi. iki bin on yedi referandumundan bu yana vitesi arttırarak devam eden saray istibdadına karşı Türk gençliğinin reaksiyoner tutumunu Zülfü Livaneli'li türkü gecelerine çevirerek toplumsal tepkiyi sönümlendirdi ve gencecik çocukları cop, biber gazı ve gözaltına terk etti diyor bir izleyicimiz de. Diğer yorumların da özeti şu, mesela kırmızı kart fecaatini anan çok var. Bu arada şu an stüdyomuzda yine genç dostlarımız var. Onlara da sordum. Dediler ki bir, İmamoğlu'nun gölgesinde çok kalıyor. İkincisi, daha önce bunu biz de konu etmiştik. Ya çok üst perdeden bir açıklama yapıyor. Yarın yer yerinden oynayacak. Bir dinliyorsun hiç alakası yok diyor. Bu da bizim ona olan güvenimizi, ona hissettiğimiz itibarı azaltıyor diyorlar. Yine o yorumlarda da bu çok sık karşımıza çıkıyordu. Kırmızı kart işi çok akıllarda kalmış. Ya bu mu lan diyor, karşımıza getireceğiniz hikaye bu mu? İkincisi, yine bizim kitlemiz daha bir tık genç olduğu ve o eylemci kitle olduğu için muhtemelen bu çok ön plana çıktı. Birkaç yorum da vardı fark ettiyseniz. Şunu diyorlar: kardeşim gençlik kendisini yarı yolda bırakılmış hissediyor. Toplum Çalışmaları Enstitüsü'nden Hüseyin Raşit Hoca buna dikkat çekti. Dedi ki gençler olmadığı zaman, şu an gençler yok. Son İl başkanlığı işgalinde kadrajda çok fazla genç yok. Gençler olmadığı zaman barikat da kurulamıyor. Çok da başarılı olamıyorsun. Gençler niye yok? Bunu bir düşünmek lazım. Gençler kızıyor çünkü. Şimdi benim C H P'lere göstermeye çalıştığım şöyle bir şey var arkadaşlar. Partinizi işgal eden, seçtiğiniz başkanı kodese tıkan, ondan sonra seçtiğiniz başkanla arası iyi diye ona selam veren insanı dahi hapse atan ve bunlara hapiste maddi ve psikolojik işkenceler uygulayan rejim, teröristin meşrulaşmasıyla alakasız değildir. Bunlar birbirine mütemmim cüzü. Rejim neden mesela teröristi aklamaya çalışıyor, terörü meşrulaştırmaya çalışıyor? Arzu ettiği gibi hukukun tamamen lağvedildiği bir ortam kurulsun. Herkes gücü kadar konuşsun. En güçlü de o olsun. Dolayısıyla o küçük güç odaklarını da kendisini biate zorlayabilsin. Bunun için yapıyor. Sen terörün ve teröristin meşrulaştırılması konusunda hukukun askıya alınmasına, aynı zamanda bütün prensiplerin, ideolojik prensiplerin, ondan sonra yaşam tarzı prensiplerinin, ya insani prensiplerin rafa kaldırılmasına tamamsan başka bir alanda itiraz edemezsin. Yani milyonlarca insanın katilini meşrulaştıran bir komisyona dahil olmak normalse seçilmiş başkanı kodese atmak da normaldir. Yani hukukun birazını alıp birazını almamak yok. Hani şey var ya, Batı'nın fendini alacağız, ahlakını almayacağız gibi. Saçma sapan bir şey bu. Hukuk bir bütündür. Hukuk düzeni ya vardır ya yoktur. Bazı şeyler yarım olmaz arkadaşlar. Mesela yarım iman olmaz. Yahut yarım hamilelik olmaz yani. Ya hamilesindir ya değilsindir. Ya birdir ya sıfırdır. Yarım hukuk da olmaz. Hukukun doğası gereği bir ülkedeki vatandaşların hepsi için geçerli bir şey olması icap eder. Sizler bu komisyona dahil olarak ve hala partiniz işgal edilirken bile partinizi işgal etmeyi mümkün kılan hukuksuzluk düzeninin bir diğer projesi olan bu yapıya destek vererek kendi topuğunuza sıkıyorsunuz. Bundan dönün. Ben birçok ifademi kasten sansürlüyorum dediğim gibi C H P umurumda olmasa bile C H P'ye saldıran A K P ile öyle ya da böyle paralel düşmemek için. Biz bu kadar prensiplerimizi önemseyen insanlarız. Fakat şu kadarcık sizin de prensibiniz olsun. Tutarlılık arayışınız olsun. Bakın Saraçhane'de bunu tattınız. Sizinle aynı partiye oy vermeyen ve vermeyecek olan, bu arada bu da önemli. İnsanlar gerektiği zaman sizinle dayanışmaya hazırlar. Ya bir tanesi benim ya, işte karşınızda oturuyorum, video çekiyorum. Sevmediğim, her gün eleştirdiğim İmamoğlu içeri alındı diye ben çıktım, sokaktaydım. Gaz da yedim, job da yedim, dayak da yedim, gözaltına da alındım. Benim gibi birçok arkadaşım bunu tecrübe etti ve birisi de demiş ya, yani biz İmamoğlu'nu sevdiğimiz için değil başka şeyler için bunu yaptık. İnsanlar dayanışmaya hazır. Siz insanları kendinizden tiksindiriyorsunuz. Yani A K P'nin tuzağına birkaç kere düşüyorsunuz. Zaten o komisyona katılmanız bir tuzak. Bunun ötesinde kendinizi iyice bir nefret objesi haline getirerek toplumsal dayanışma ağlarını da bozuyorsunuz. Yalnızlaştırıyorsunuz kendinizi ve sizin partinize çöküyorlar. Bakın on beşi geliyor işte. Tarih yaklaşıyor. Ayın on beşinde C H P'ye çökülse ben mutlu mu olacağım? Ya da biz daha iyi yerde mi olacağız? Türkiye ileriye mi gidecek? Hayır. Ancak siz kendinizi yalnızlaştırarak C H P'nin çökülme sürecini de kolaylaştırıyorsunuz. Bunu lütfen yapmayın. Seçmene kulak verin. Kendi söyleyemediklerimi gayet zarif bir şekilde ifade eden dostlarımıza, izleyicilerimize söyletmiş olduk. Ümit ediyorum bizi izleyen C H P'liler var. Onları biliyorum. Zaman zaman yazıyorlar da sağ olsun. Yani şey de rica ediyorlar. Çok yükleniyorsun ya, o kadar yüklenme falan, o kadar da kötü değiliz falan diye. Ben sizin mesela bir A K P gibi kategorik kötü olduğunuzu düşünsem zaten sizin için eylem yapmam. Ya size yeri gelince oy vermem. Fakat siz de şeyi göreceksiniz arkadaş, sizi eleştiren herkes A K P'li değildir. Size yanlış yapıyorsunuz diyen herkes A K P'li değildir. Bizim de aklımız var, bizim de anlama kapasitemiz var ve şunu görüyoruz, yani siz mevcut durumu anlamakta çok çok gerisiniz. Gözleriniz kapandı, belki o güç sarhoşluğuyla, yani yıllardır yeniliyor olmanın getirdiği belli psikozların etkisiyle bir yerel seçimlerde birinci parti çıkınca gözünüz kapandı. Bunu yapmayın. Hata yapacak lüksümüz yok. Söz konusu olan şu an Türkiye Cumhuriyeti'ndeki hiçbir suçu olmayan çocukların geleceğidir ya. Ben her gün çocuğuma, kendi çocuğuma baktıkça geriliyorum bu çocuğa ben nasıl bir ülke bırakacağım diye. Hele ki başıma bir şey gelirse, yani yolda yürürken ölürsem, trafik kazası geçirirsem falan olursa filan olursa, bu hayatta tek başına kalırsa böyle bir ülkede ne olacak bu çocuğa diye düşünüyorum. Bu durumda milyonlarca çocuk var. Bunların geleceği söz konusu. Bugün bizim atacağımız adımlar, alacağımız kararlar, yapacağımız ve yapmayacağımız eylemler. Tuttuğumuz bütün taraflar nesillerin, kuşakların geleceğini belirleyecek. Üzerimizde böyle bir sorumluluk var. Üzerimizde böyle bir sorumluluk varken saçmalama hakkımız yoktur. Bırak böyle hatayı, şunu bunu, ne bileyim yanlış hesaplamayı, saçmalama lüksü varmış gibi davranıyor bunlar. Yani böyle şey bir hata değil. Hani olur bir şey yaparken öngörmediğim bir sonuç çıkar, hata yapmışsındır. Bu bile değil ya, saçmalama lüksümüz var mı arkadaş? Biz bu kadar rahat mıyız? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı içerideyken, C H P'nin İstanbul il binasına çökülmüşken biz bu kadar rahat olabilir miyiz? Bunu C H P'lere soruyorum ya. Saçmalama hakkınız var mı? Genel başkanınızın demeç verip hala terörü aklama projesine destek verme hakkı var mı arkadaşlar? Size soruyorum. Eğer yoksa genel başkanınıza itiraz edin. Bizler genel başkanlarımıza itiraz ettiğimiz için buradayız.
Bütün sürecimizde böyle devam etti. Bizlerden kastım o muhalif, seküler Türk milliyetçileri. Biz alnımızın akıyla yürümeye devam ediyoruz. Dolayısıyla bunu sizden beklemeye hakkımız var sevgili dostlar. Aklınızı başınıza alın. Bize hep şey deyip duruyorsunuz, olay çok korkunç, birleşme zamanı falan. Fakat kendiniz o rasyonelitenin gereğini yerine getirmiyorsunuz. Olay bu kadar korkunçsa siz de bir zahmet takkeyi şöyle önünüze koyun, düşünün ve rasyonel hareket etmeye başlayın. Evet sevgili dostlar, yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın diyelim ve şeyi anons edelim. Biliyorsunuz TamgaTürk öyle partilerden, ne bileyim fonlardan falan yardım almıyor. Yalnızca yalnızca okurlarından gelen paralarla ayakta duruyor. Bu videonun altında iki bağlantı var. Birisi Spy diye başlıyor. Diğeri de Pay nokta T R diye başlıyor. Spy ile başlayan bize aylık iki yüz lira taahhüt etmenizi mümkün kılan bir bağlantı. Diğeri de bir kerelik, yani tek kereye mahsus bir destek olmanızı sağlayan bir bağlantı. Bunları kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Buna çok ihtiyaç duyuyoruz. Özellikle yıl dönümünde biliyorsunuz yılbaşında yeni bir asgari ücret zammı gelecek. Ona hazırlanmamız icap ediyor. Yoksa bu ses kısılacak sevgili dostlar. Görüşmek üzere diyelim. Yarın görüşeceğiz.